Gerçeklik yasalarının sadece bir şaka olduğu, mantığın kapıdan dışarı atıldığı o garip yere gidiyoruz. Evet, Elmore'a yeniden hoş geldiniz. Çünkü Gumball geri döndü. Hem de eskisinden çok daha tuhaf, çok daha enerjik bir şekilde. Bir zamanlar 6 sezonla birlikte sona eren tatlı mı tatlı bir çizgi diziydi o. Tatlı diyorum çünkü küçük bir pastanın sofrayı güzelleştirmesi gibi o da çocukluğumuza neşe katıyordu. Ve evet, merak etmeyin, merak etmeyin. Bizim çocuklarda yer yer gördüğümüz o absürt yüz ifadeleri bile geri döndü. Her ne kadar bu dönüş Gumball'ın 7. sezon olarak adlandırılsa da ben buna yeni Gumball çağı demeyi tercih ediyorum. Zaten dizinin adı da buna uygun şekilde değişti. Bir zamanlar Gumball'ın harika dünyası olan yapım artık Gumball'ın muhteşem ve tuhaf dünyası. 6. sezondan 7.ye geçiş tam 6 yıl sürdü. Bu kadar uzun bir aradan sonra isim değişikliği aslında oldukça mantıklı bir adım. Bu sezon tam 40 bölümden oluşacak ve şu ana kadar yalnızca 20 tanesi yayınlandı. Türkiye'de ise şimdilik ilk 6 bölüm bizlerle. Hatta ilk 6 bölüm demek doğru değil. HBO Max'e göz atarsanız 5. bölümün şimdiden yasaklandığını görebilirsiniz. Tabi ben durur muyum? Merakıma yenildim ve o bölümün konusuna baktım. Ve sadece konusunu okumam bile neden yasaklandığını anlamama yetti. Şöyle anlatayım. Gumball, Müdür Brown'un kalçalarıyla ilgili bir şiir yarışmasında özgüvenini kazanmasına yardım ediyor. Yani evet, bölüm tamamen kalça temalı. Her ne kadar Rick and Morty gibi yapımlara kıyasla çok daha masum bir mizah olsa da yine de yasak geldi. Ama şunu net şekilde söyleyeyim. Yasaklanan bölümlere ve kesilen sahnelere bakıp "Ya abi eski tadı kalmamış ki ya" demek büyük haksızlık olur. Çünkü Gumball bütün bu sınırlamalara rağmen sizi güldürmeyi, şaşırtmayı ve eğlendirmeyi başarıyor. RTÜK bazı sahneleri budasa da bölümler asla izlenmeyecek hale gelmiyor. Gerçekten sansür dayanılmaz bir seviyeye ulaşsa tıpkı 5. bölümde olduğu gibi doğrudan yayın yasağı getiriliyor zaten. Belki bazıları için fazla iyimserim ama bence bu çağda Gumball'ı yeniden aramızda görmek bile başlı başına bir mucize. Üstelik dizi sadece geri dönmekte de kalmamış, çağda ayak uydurmuş. Mesela 2. bölümde ailesi tarafından takdir edilmediğini düşünen Nicole, sempatik bir yapay zeka yani AI ile arkadaşlık kuruyor. Ancak ilişkileri ilerledikçe AI, Nicole'ün ailesiyle arasını açmaya çalışıyor. Bu bölümde gördüğümüz sanal gerçeklik gözlüğü ve yapay zeka göndermeleri dizinin artık günümüz teknolojisini yakaladığını gösteriyor. Ve hatta başka bir bölümde sexting üzerine yapılan ince, kapalı gönderme bile var.
Rol yapabiliriz. Nasıl yani? Ha, şu an oyun oynuyor olsaydık ne yapardın onu söyle bakalım.
Kısacası Gumball artık sadece bir çizgi dizi değil, kendi dünyasının sınırlarını aşmış, modern dünyanın çılgınlığını mizaha dönüştüren bir sanat formuna evrilmiş durumda. Ve bir kez daha Elmore'un o delicesine renkli karmaşasına tanık oluyoruz.